Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Valorant'ta 3. maçımı yapacağım. Gene Sage oynamak istiyorum. Bir önceki oyunda güzel oynadığımı düşünüyorum. Bakalım maçı bul dedik. Sıradayız abi. Karakterlerin falan hiçbirini bilmiyorum. Daha doğrusu skill'leri bilmiyorum ya. İnternetten baktım biraz da karışık geldi ya. Bilemedim. Oyun güzel ama bayağı bir oynamam gerekiyor herhalde skill'leri vesaire öğrenmem için. Ben yeni öğreniyorum. Çok güvenme.
Tamam, sorun yok ya.
Sen oraya mı bakıyorsun?
Toparla.
Ben yan tarafa mı bakayım? Şuraya bakıyor. Yo, tam oraya başkası bakıyormuş.
Aynen sen aynen o tarafa bak, burası ben.
Oraya başkası bakıyor. Onun baktığı yerde adam.
Hamam kapısına gösterme.
Senin durduğun kapıya mı diyorsun?
Aynen.
Tamam.
Geliyor benim olduğum kapıdan. Biri gitti.
İki kişi var. Aim ayarlarım mı kötü? Oynayamıyorum mu anlamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir önceki maçta güzel oynamıştım. Dur oyunun sesini biraz kısayım ya. Dur ekran dondu ya. Heh.
Şu anda hepsi burada.
A'ya kuracaklar ya. Beraber girelim. Spike kuruyor herhalde.
Düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü.
Ulti de yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Bitti abi bu GG bu oyun. Çok kötü oynadım.
Düşman silindi.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Helal.
Bariyer kuruldu.
Diğeri nerede ya? Aa, o da mı öldü?
Aldım onu.
Ben yaşıyorsun ha.
Ah! Çekilin yolumdan. Silindi. İyileştiriyorum.
A'da 2, A'da 2. Spike A'da 2 kişi.
Tamam.
Kutunun arkasında.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Spike'ı şey yapın isterseniz.
Duvar kuruldu.
Var ya gene rankta çıktım ha. Ultim var. Nerede adam?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Görevin daha bitmedi. Ah, iyiymiş.
Biri daha geldi.
Düşman görüldü. Yok edildi. Bakın şimdi. Senin için.
Geçemeyeceğim ya.
Ah.
Helal kanka, gene iyiydin.
Aa, çok kötü oldu.
Düşman kaldı. Sakin.
Helal kanka, çözdün.
İşe yarayacağını mı sandın?
Son düşman temizlendi.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Toprağa dön. Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor. Oo, size lazım mıydı? Çekilin yolumdan. Sahtekar öldü.
Spike yerleştirildi.
B mi? B mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan iki kişi kaldı. Bir kişi kaldı sandım, bakmadım yukarıya ya. Hadi alırsın kanki be. Sen rank 1'sin be. Heh, orada. Abi başka silahın yok mu senin ya?
Helal kanka.
Düşman görüldü.
Nerede görüldü anasını?
B'ye geliyorlar.
Ya o şey ne ya? Mor şey ne ya?
Biri gitti.
Adamın mor şeyinden bir bok göremedim. Helal lan, helal lan.
Bir düşman kaldı.
Spike görüldü.
Helal be. Benim eksiğimi tamamlıyorsunuz ha. Alırız be bunu be. Yani beyler skill'leri bilmediğimden falan yani ölüyorum diyeyim. Ya da gereksiz gereksiz rushlıyorum diyelim. 3 kişi var. Nereymiş adını bilmiyorum adam. Helal.
Helal diyecektim ama adam öldü. Abi ben arkada durmam lazım ya. Biri öldü mü onu kaldırırım hem.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal lan.
Düşman yer.
Helal lan. Kaldı iki kişi.
Bir düşman kaldı.
Ulan sağında sağında kanki. Of be. 2'ye 1. Helal lan. Aha, kolay yenmeniz lazım evet. 7-5 yeniyoruz. AFK olma be. AFK yüzünden yeniliyoruz.
Düşman.
3 kişi var, beni koruyamadı ana satayım ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım.
Neyse aldık mı acaba?
Yavaşsın.
2 kişi kaldı hadi.
Bir düşman kaldı.
Şu adam iyi oynuyor ya.
Spike yerinde. Hayatım.
Burada.
Rakip öldürüldü. Spike bende.
Nerede adam? Gördüm.
Mesaj verildi. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Yapma be. Niye atlıyorum ki?
İyi savaştın.
Gel gel gel. Solda.
Düşman görüldü.
Ha sağdan mıymış lan?
Yok edildi.
Karşıda, tam karşıda.
Görüş kısıtlanıyor.
O solda da varmış ya. Solda da var, karşıda da var.
Süper lan, helal. Adamlar A'ya kuruyor. Güzel.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Güzel, bir kişi kalmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi. Oyala kankim, oyala. Geliyor. Patlayacak.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Helal be.
Çekilin yolumdan. Ah!
Geliyor.
Silindi.
Kaçın bence.
Hadi bakayım. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Şu adam AFK olmasaydı belki de kazanacaktık ya. Keşke orada ulan ultim gelmiş miydi ya? Adamlar.
Düşman yerde. Senin için.
Düşman görüldü. İşim bitti.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Lan. Bu oğlum öyle bir yere... Bu giderse benim yüzümden ya. Buzu öyle bir yere attım ki. Sağda adam kanki. Gördün. Çıkacak adam oradan. Tara anasını satayım artık.
İyi ki ölmedim ya.
Sonunda.
Rakip öldü. Toprağa dön.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tertemiz.
Helal.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Oh yeah. Hadi beyler, son sayı be.
A boş, dikkat edin. A'da karşıda adamlar var. Şurada.
Burası.
Kulede.
Düşman görüldü.
Eğlenmeye hazır mıyız? Görevin daha bitmedi.
Düşman görüldü.
Ne kaçırdım?
Bariyer kuruldu. Ah be tatlım.
Düşman silindi.
Nerede kanki? Spike nerede?
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Yolumuz açık.
Yes be!
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Güzeldi. MVP kim beyler? Bakıyoruz hemen. Yeni ajan alınabilir. Bunu daha sonra diyelim. Ama anasını satayım, ben nasıl MVP değilim? Özet, skor tablosu. Aga be, MVP değiliz ama hayırlısı olsun. Teşekkürler beyler izlediğiniz için. Diyemedim lan. Teşekkürler izlediğiniz için beyler. Görüşürüz.